Ve Atatürk çok yakın bir arkadaşı var, Nuri Conker. Çok yakın. Ona diyor ki Nuri yaz diyor. Ben diyor yapacakları şeyleri şimdiden yaz. Ve çok er, e, daha yirmi otuzlu yaşlarında yazdırıyor. Ya Nuri diyor ki Nuri Paşa, ya diyor sen diyor deli misin? Evet diyor, hepsini yapacağım diyor. Atatürk o zaman planlamış. Esasında Osmanlı Devleti bu reformları yapmaya çalışmış. Mesela Latin alfabesine geçmeye çalışmış. Mesela ikinci Mahmut bazı reformları yapmaya çalışmış. Üçüncü Selim bazı reformları yapmaya çalışmış. Abdülhamit ya. Niye başarısız oldular? Çok temel bir sebebi var. Ekonomiyi düzeltememişler. Ekonomide bağımlı oldukları için hiçbir reformu yapamamışlar. Ve bir tür
O yüzden tarımı önceleyerek bir devlet kuruldu zaten Cumhuriyet.
şöyle Atatürk mesela Lozan'a heyet gönderirken diyor ki Musul konusunu erteleyebilirsiniz. Boğazlar konusunu erteleyebilirsiniz. Hatay konusu, her şeyi erteleyebilirsiniz. Ama bir konuyu asla erteleyemezsiniz. Kapitülasyon konusunu çözmeden gelmeyin. Bakın Atatürk'ün hani az önce yine e, Namık Kemal Bey'in ifade ettiği evliyalık var ya, keramet gösteriyor Atatürk. Açık diyor ki kapitülasyonlar konusu tıkanırsa görüşmeleri kesin ve gelin. Ve aynen o şekilde oluyor. Lozan Antlaşması kapitülasyonlar meselesine anlaşılamayınca heyet geri dönüyor. Milli İktisat Kongresi toplanıyor ve e, Nisan ayından sonra tekrar toplanan Lozan görüşmeleri ta Temmuz'da, yirmi dört Temmuz'da nihayet buluyor. Bakın orada neden kapitülasyonları kaldırma talimatı veriyor? Çünkü bunlar kaldırılmadan diyor hiçbir şey yapma imkanımız yok. Bir de kapitülasyonlar sadece mali kapitülasyon değil, adli kapitülasyonlar da var. Yani bir yabancı bir suç işlediği zaman bir batılı, bir Hristiyan, bir azınlık Türk, Türk mahkemeleri onu yargılayamıyor. Ve adli ve mali kapitülasyonlar kaldırıldıktan sonra devrimler başarılı oluyor. Yani Atatürk işin ehem mühim sırasını da çok iyi biliyor. Yani bu tabii ki yani gerçekten bakın Churchill'in bir ifadesi var ki normalde İngilizler çok rasyonel insanlardır değil mi?
Evet.
İşte nasıl izah ediyor yenilmesini Atatürk'e? Allah diyor her çağda bir dahi gönderir.
Bir o da Atatürk.
O da Türk. E peki bu rasyonel bir e, şey mi?
E ona buluyor.
Bir e, açıklama mı?
Evet.
Hani İngilizler soğukkanlıydı? Hani her şeyi maddeyle izah eder? Hani hepsi materyalisti?